Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir kaşıklık sipariş akımını yapıyoruz. Şu anda hiç sipariş vermeyen olduğu için kendime yapıyorum. Burada bir sürü. Mesela arkadaşlar bakın bu 2 yırtılmış. 3, 6, 1 ve 4 var. Böyle sayılar var. Hemen ben bunu karıştırıp bir tane çekeceğim. Ama hiç bakmayacağım hiçbirine çünkü hiçbiri katlı değil. Bakalım kaç? 3 kaşıklık sipariş geldi. Şimdi 3 kaşık koyalım. Benim 3 kaşıklık siparişim böyle. Şimdi bakalım bunlardan kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane.
11 tane böyle harf çıktı. Bakalım 11 tane. Kitaplar. Kitaplardan bakalım 11 tane var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar 8 tane var. Bu yüzden hepsi şu anda bende duruyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar 10 tane sayılardan var. Bakalım sayılar neymiş. Labubu. Arkadaşlar bir tane labubumuz var. Bu yüzden bir tane veriyorum. Maalesef şöyle bir labubumuz var. Hemen siparişimize ekliyoruz.
1, 2, 3.
3 tane şöyle mor renkli boncuğumuzdan var. Şu an fosforlu gözüküyor. Çok güzel. Bakalım neymiş. Tırnak. 3 tane. Alıyoruz hemen. Arkadaşlar açıyorum. İçinde bunun 4 tane var. Bir tane de kendime benden hediye olsun. 3 falan çıkarsa arkadaşlar başka kişilere. Onlara da bir tane hediye ederim. Ama 2 tane ya da bir tane falan çıkarsa edemem. Bu yüzden bir bütün paketle veriyorum. 1, 2. Arkadaşlar 2 tane şöyle boncuğumuz da var. Bakalım bunlar neyi temsil ediyor? Kalpler. Hemen kalplerden 2 tane alalım. 1, 2. Onları da siparişimize ekliyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Arkadaşlar böyle boncuklar resimleri temsil ettiği için ve resimlerden de 5 tane olduğu için hepsini şu anda saymıyorum videoda çünkü video bitmek üzere. Hemen veriyorum. Hemen veriyorum. Son olarak 3 tane bunlardan kaldı. Arkadaşlar sticker var. 3 tane, 1, 2, 3. Arkadaşlar isteyenler yorumlara yazsın. Herkese böyle